Şimdi ne buyuruyor? Irak'ın efendim hayırlıları, Irak'ta mübarek insanlar var mı? Olmaz mı ya? Irak'taki evliya dünyanın bir yerinde yok. Abdülkadir Geylaniler orada, İmam-ı Azamlar orada, orada, hepsi orada. Hı? Efendim, İmam-ı Azam tabii yenilmez, tutulmaz. İmam Malik'e git, Medine'ye geldi. İmam Malik genç. İmam Malik de vaaz ediyor orada, ders okutuyor. İmam-ı Azam'ı da tanımıyor. İmam-ı Azam yaşlı. İmam-ı Azam Efendimiz sonra dönünce Medine'de nasıl ilim buldun dediler. Irak'ta ona sordular. Çok ilim var ama darmadağın dedi. Bir delikanlı gördüm dedi İmam Malik için. Bir delikanlı gördüm dedi. Yaşarsa o toplar bu ilimleri dedi. İmam Malik alimül Medine, Medine alimi. Radıyallahu anh. Onda İmam-ı Azam'ı tanımıyor tabi. Sonra oturuyor cemaatin içinde. Tanımadığı için dedi derste zatınız neredensiniz? İmam-ı Azam dedi min ehlil Irak. Irak'tanım dedi. İmam Malik de mübarek dedi min ehli şikak ve nifak dedi. Hani Hazreti Hüseyin'e iş ettiler ya. Tabi hepsi olmaz ki, bir toplumun hayırlısı da olur, şerlisi de olur. Sen diyorsun ki şurası bozuktur. Ya bozuktur. Trakya bozuktur. Trakya'dan evliya çıkıyor. Efendim neresi düzgündür? Fatih Çarşamba'dan da eşkıya çıkıyor. Yani şimdi bozuk olan yerinde iyisi var, düzgün olan yerinde bozuğu var. Irak'ın hayırlıları diyor. Irak'ın hayırlıları yok mu? Olmaz mı ya? Ne mübarek insanları var. Her yerin var. İmam Malik laf soktu biliyor musun? Ne dedi? Şikak ve nifak ehli yani. İki yüzlü yolda bırakan münafıkların yerinde misin? İmam-ı Azam'a demiyor. Oradan mısın diyor yani. O memleketten misin diyor. Bu İmam-ı Azam biliyor musun? Durdu şimdi. Dedi ve min ehlil Iraki meradu alen nifaki. Ayet okuyor şimdi. Ayeti yanlış okuyor. Niye yanlış okuyor? Maksus yanlış okuyor. Allah Teala diyor ki ve min ehlil medineti meradu alen nifaki. La ta'lemum nahnu na'lemum. Habibim diyor Medine'de öyle münafıklar var sen bile bilmezsin ben bilirim onları diyor. Şimdi İmam Malik de Medineliyim diye iftihar ediyor ya. İmam-ı Azam da maksustan ayeti yanlış okuyor. Ve min ehlil Irak meradu alen nifaki dedi biliyor musun? Irak'tan ne münafıklar var diye falan. İmam Malik ayeti yanlış okuma dedi be. E sen doğrusunu buyur dedi. Ve min ehlil medineti meradu alen nifak. Medine'de ne münafıklar var dedi be. Sen kimsin dedi ya. Kendi ağzıyla ayeti doğru okuttu. Ayet Medine'deki münafıklara çattı.
İşte İmam-ı Azam olursan böyle olursun yani. <laughs> İmam Malik ondan sonra dedi ki, vallahi dedi, şurada dedi nedir dedi bu? Sütun. Camide direk. Ebu Hanife öyle bir adamdır ki dedi, dese ki bu altındır. Sen desen bu direktir. O dese altındır. O ispat eder, sen rezil olursun dedi. Ebu Hanife'dir. Radıyallahu anh. Ümmetin kandili. Allah şefaatine nail eylesin.